Hepinize ve hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün e, televizyona e, yansıtma yaptım arkadaşlar. Kardeşim uyurken, kardeşim ayaktayken gerçekten çok zor oluyor. Ben de ben de oynayacağım, ben de oynayacağım deyip deyip duruyor ve ağlıyor, zırlıyor. Ben de ben kızıyorum sonra. Video mahvoluyor. Arkadaşlar burada e, böyle bakın, yani kendi kendine şöyle yapıyor. Ben e, böyle elimle onu hareket ettiriyorum. Burada televizyon çalıyor ve bunlar e, burada da burası açılıyor ama bunlar böyle içine giriyor ben açtığımda. Burada bir tane kızgın bir şey var arkadaşlar, oyuncak. Arkadaşlar e, ben yeni e, yanlış girdim. Bu buraya ben bebekleri koydum aslında. Bebekler de buradaydı. Neden buraya bağlamışlar acaba? Başka dolap bulamadılar mı? Böyle arkadaşlar. Hareket ettiriyorum. Şöyle çektim. Olmuyor arkadaşlar. Böyle ayıcık var. Çok tatlı. Kulaklığı da taksın. Şapkayı çıkarttım. Bu, bu ne şapkası? Aynı erkek şapkası zaten. Şöyle kapıdan dışarı çıkıyoruz. Bu da böyle salon. Burası mutfak. Annesi var. Burası da bahçe, böyle kedilerin, kedilerin tuvaleti yaptığı yer falan. İşte oraya oturdukları yer. Burada da babası uyuyor. Baksanıza. Ama yatıyor. Yine. Bu da aynada yansıtma oluyor. Bakın. Görüyorsunuz. Şunu çalıştıralım. O taraf bu tarafa gidiyor arkadaşlar. Gece olsun. Annesi nerede? Adı da Leyla olsun yani. Benim annemin adı çünkü Leyla. O yüzden bu kadının adı Leyla olsun. Bakın. İkisi de uyudu. Şimdi e, odaya gidip e, e, şey e, neydi adı ne olsun ya o kızın? Şey olsun, Zeynep olsun. Yok, Elis. Elis olsun. Elis de yatağına yatırayım. Şu kulaklığını alıp. Çünkü yatma zamanı geldi. Kulaklığı alamıyorum. Yatsın, tamam, uyusun. Şu müzikleri de kapatalım. Çok ses geliyor çünkü. Gece oldu o yüzden. Bakın şöyle. Gece olduğu için müzikleri neden kapanmıyor? Olsun, kapanmasın. Böyle kapattım. Şimdi uyuyorlar. Ee, şöyle sabah olacak. Nerede? Güneş. Ay, ay, ha, tamam. Sabah oldu. Şimdi kız e, okula gidecek.
Okula gidecek kız. Çantasını alıp şöyle üstünü de giysin güzelce. Üstünü giydi. Mor giydi. Dur. Hay. Çantayı alacağımı bavulu almışım. Çantasını alsın. Şimdi gitsin bakalım. Şimdi gitti. Okul neresi? Ee, okula gidelim bakalım. Neresi lan okul? Okul yok herhalde burada. Okul var mı? Şu mu acaba? Okul bu değil ama ama olsun. Yine de şey yapalım. Şöyle. Ha, bu kız gelsin bakalım buraya. Tamam. Artık olsun. Hemen e, böyle topu aldı eline böyle. Acaba. O yaptı. Arkadaşlar kardeşim öksürüyor. Uyuyor şu anda. Sen giy bakalım. Hep arkadaşların giymiş be. Allah. Sen bir tek giymiyorsun. Ne var lan burada? Tamam. Burada muz var. Baksana iğrenç değil mi? Bu ne? Burada çikolata var. Defterler falan. Bu muzun burada yerde ne işi var? Hiç kimse çöpe atmıyor mu? Baksana muz yeniden bile. Ha tamam. Şimdi topu şöyle bir at at. Şunu da at. Şunu da at. Daha iyi. Şöyle ışıkları aç. Bu, bu ne? Bu ne lan? At çöp gitsin. Harlar kirli. Ay. Ben olsaydım valla şu çöpleri atardım ben. Yemin ederim ki. Dur at. Baksana çöpler hep yerde. Hiç kimse çöp atmıyor. Hele bu, bu çocuklar. Ve atmıyorlar ki. Çantayı şöyle koyak. Koyar koyalım. Bunu da atalım. At. At. Ya buradan çıkalım be. Çok kötü arkadaşlar. Televizyonu izliyorsunuz değil mi? Arabalar nereye geldim ben şimdi? Yani kendi evimize geldik. Kendi evimize geldik. Çık. Da anneler, babalar hepsi uyuyor arkadaşlar. Burada kedi var. Gel kedicik, miyav, pişicik. Ee.
Arkadaşlar. Şu kadın da uyusun şöyle. Çalışıyor bu hala. Dursana ya. Neyse çalış çalış. Her yer temizle. Hayatım. Efendim aşkım. Yere düştüm be. Biraz dikkatli olsana. Deli misin sen? Allah'a. Tövbe. Maması var kedinin burada. Yap bakalım. Piş piş piş. Böyle bu adam da biraz şöyle banyo, banyosunu yapsın. Ha tamam. Otursun yerinde. Televizyon da yok lan burada. Bakalım şu çiçekleri sulayalım. Çiçek mi lan? Şöyle. Dur ha. Kız almaya gidecektik.
Oyun nasıl Ceren?
Yani iyi böyle.
Ne diyorsun arkadaşlarına?
Ee, arkadaşlar e, bu oyun güzel miydi? Güzel değil mi? O kadar güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Aslında ben burada iki tane oyun oynayacağım. İki.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok çünkü iki tane oyun oynayacağım. O yüzden. İki tane oyun oynayacağım arkadaşlar. O yüzden buradan e, çıkacağım. İniyorum aşağı buradan. Bakın böyle oyunlar var. Burada, bakın. Şimdi buna girdim.
Bir şey söylüyor musun kızım arkadaşlarına? Kapatıyorum.
Kapatma. Kapat o zaman.